Toksik olma demedi. Toksik olarak anlaşılıyor dedi, yapma dedi.
Aa, Raccoon City geldi.
Neyse. Biraz emote modda ya hak ya hak spamleyin de. Zik zikir ettireyim size, sizin farkında olmadan. <laughs> Aa. <laughs> Ya.
Nereden geliyor lan bu?
Ne bileyim, yukarıdan geliyor. Üstümüze düştü, atladı bir anda.
Lorolor o neymiş ki?
Bravo.
Direkt önüne atladı hamle.
Ulan paleti indirdin, nasıl bir daha hit yedin o adamdan?
Geliyor sandım, diğer taraftan gelmiyormuş. Onu nasıl yiyebiliyorum o kadar mesafede? Çatım. Çatım çatım. Gelme oğlum. Gelme.
Aa, kanı fulledik gibi.
Yok daha fullenmedi. Daha fullenmedi, daha var. Ne yapıyorsun lan?
Benim dedardım niye yok benim? <laughs> Hiç, hiç perküm yok.
Ne bileyim.
<laughs>
Aa, o özelliği fullendi. Özelliği fullendi, kaç müdür kaç.
Hiç, hiç perküm yok. Nereye gittiğime dair hiçbir fikrim bile yok şu anda.
Bizim adam peşinde. Adam peşinde. Geri gel bana, bana gel, bana gel. Bizim adamı öldürdü.
Ben sana şu an nasıl geleceğim hiçbir fikrim yok.
Bizim adam seni görebilir abi. Tam buraya geldi geri. Bekle biraz. Bekle. Yukarı çıktı bir daha.
Ne oldu lan yaprağım?
N'oldu la an Y A P P P R A A A A M M M M.
Şu an gelip ben alabilirsin gibi geliyor.
Selamlar Çeyit üç canınızı yerim.
<laughs>
Teşekkürler.
Rica ederim gülüm. Sıfır perk olduğumuzu unuttuk bir an için ya. Mati mesaj atmanın yolunu buldu ha. <laughs> Abi bu emote modu daha çok HotTube yayını yapanlar açmıyor mu?
Doğru, doğru. Haklı. Artı bir nerede? Av, şeyin nerede? Muzun nerede?
Emote modunu onlar mı açıyor genellikle?
Tabii. Küfür yememek için hepsi var ya. Ay.
Baktım şeyin önüne geçemiyorum. Ee, o
Sallıyor Mati. Önüne geçemiyorsun.
baktım ha, Mati'ye öne geçemiyorum. Baktım Mati'ye de bir iki böyle sallanmaya başladı. Ortalık dedim elli altı. <laughs>
Niye beni blokluyorsun?
Yani bu işin gideceği yer hiç şey değildi. Anında aldık tedbiri de. Oğlum ben bu haritayı hiç bilmiyorum ya.
O yeri geldi buraya. Gecemizi vurdu.
Ne kadar tatlı bir skin ya. Ben bu aşağı nasıl ineceğim şimdi? Ha!
Sana doğru geliyor ki katil. Papkoz var.
Ya papgoz var da.
Aha.
Benim peşinde.
Ya nasıl amına koyayım ya. Hayır! Nasıl kör olamazsın ya? Yani sadece şu adama yazık oldu. Yok, Ömer amca için problem değil bunlar. O zaten izleyici. Tık, kapattık haydi.
Eyvallah.
Ah. Help, help, help.
Can bitsin geliyorum. doksan dokuz.
Gelmeye çalışanlar var da yolu bulamıyorlar muhtemelen ya. Deli gibi arıyorlar aşağıda.
Ben de öldüm şimdi ama. Ben de öldüm ama. Özelliğiyle geldi kafama vurdu şey.
O niye de burada düşme be adam.
Lehimcisi var. Lehimci.
Yanımda hiç perk yok, görüyor musun gülüm?
Patkoz lehimci. Peki.
Yok. Challenge deniyoruz. Challenge.
Lehimci miydi o? Frank mi? Yok lehimciydi değil mi? Lehimci lehimci.
Sessiz mi geldi Cene?
Hmm. Ya normal bağırma sesi geldi sadece. Kalp atışı yok.
Kalp atışı yoksa okey deyimci. Oral abi ben kaçıyorum o zaman, kendine iyi bak. Var mı bir isteğin? Sen kaçıyorsan ben bir dakika durmuyorum. Oral hani bir yayıncı var. Havur içinde mayo ile muza biniyor. Çok var abi öyle. Abaza silken yayıncılardan bahsediyoruz burada. Abaza silken yayıncı çok. Çünkü abaza silkmek kadar zor, kolay bir şey yok. Easy money. Hangisinden bahsediyorsun burada?
Sen ne dokun önce be gülüm be.
Sen de böyle atraksiyonlar yapacak mısın? Abi ben şey dedim. Bana dedim muzu gönderin. Ben muzun üstünde oturup öyle yayın yaparım dedim.
Sen ne dokun salak.
Muza ne zaman binmeyi düşünüyorsun Oral abi? Bu Burak T şey değil mi ya? Tokur! Bu Burak Tokur değil mi ya? Bu Burak Tokur. Geliyor mu? Bana muz hediye ettikleri zaman düşünüyorum Tokurcuğum açıkçası. Bana bir muz hediyesi gelirse muz sponsoru arıyorum. Muz sponsor. Ha geliyor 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 geliyor. Alt katta mı? Nereden geliyor? Hiç anlaşılmıyor ki bu. Helal takım.
Ananı alt kattaymış, alt kattaymış.
Alt katta mı? İyi bari. Biz de bir jen bitirmişiz çoktan şu ana kadar.
Kanka kaç. Kanka çık git buradan. Ya çık git şuradan. Salak.
Başka başka jen var mı diye bakıyorum buralarda. Jen yok. Jen bulamıyoruz ya. Unutulmamışız. Nasıl unutabilirim Tokurcuğum ya Allah aşkına.
Bizim o random sheep var ya, salak ha.
Ya random çocuğa şimdi sokam da şey bulamıyorum, jam bulamıyorum ya.
Geldiğim yerde anahtar var.
Yarraydık.
Gene eksi bir yedim ben. Allah'ım çıldıracağım.
Bu arada map'e şöyle bir bakınca Oni için gerçekten çok zor bir map ya. I'm sorry.
Aslında o kadar da zor bir map değil onun için. Biliyor musun? Ben bile burada dörtte dörtte dört attım.
Net zor bir map bu arada.
Ben bile burada.
Net zor bir map.
Onu yedi
M bir ile
on iki M bir tabii.
Cerberus Prime'la sekizinci ayını kutluyor. Desteklerin için çok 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 teşekkürler. Musto! Musto sıkıştık gibi.
Lan bu Mustafa nerede sekiz ay oldu?
<laughs> Gerçekten saldı mı? sekiz aylık desteğin için çok teşekkürler Musto. sekiz ay mı? Oralar bebek olmuşsun, sağ olasın Aso. Lan wow, niye yazamıyorum? Wow mu? Yazırsın lan. Nasılsın abi? İyidir Musto, sen nasılsın? Musto'nun şeye bak, rozete bakar mısın ya Altay rozetine? Ey yavrum ey, rozetler üf. Rozetler adeta fişek ya. Lan aptal herif, bu adam bir, bir saattir bendeyken niye kaldırmadın şu yerdekini? Harita çok güzel bu arada. Map'i çok beğendim de öğrenmesi çok zor ya. Hayır! Aa, o da beni fark etmedi. Fark etmedi beni. Okey.
Asya cevap vermemişsin oralarda.
Asya mi o ne demek lan? Aa, görmemişim Asya'nın yazdığını.
Asya işte.
Sea sakallar gitmiş be demişin de Asya meow ne demek lan? <laughs>
İşte işte gitti işte.
Şimdi biz burada işlem yapacağız da. Geliyor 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 geliyor.
Kasıtlı olarak değildi sana cevap vermem. Görmedim. Yapma oğlum, yanarız. Ya daracık alan anasını satayım ya. Puh. Ya Jake, senin oynayacağın oyunu sikem Jake.
Ben de öyle dedim.
<laughs> Aa, çıldırıyorum. <laughs>
<laughs> Harekete hatırlıyorum.
Yok artık, daha neler, yanarsın oğlum.
Çok güzel döndü ama.
Asiko. Aha. İnanılmaz. Beni gördü sandım adam, biliyor musun? Gerçekten inanılmaz amına koyayım ya. Paletten niye stun yemedi? Tamam, bunda geri durdu. Biz böyle biraz paletleri devire devire gideceğiz. Ha, burası basement. Nereye gittiğime dair hiçbir fikrim yok şu anda. Her gün bir yeni map. Aa, az önce de buraya gelmiştik. Okey. Tamam. Okey. <laughs>
Gel lan bir bak.
Tamam.
<laughs> Basement'tan mı gitti lan o?
Aa, Allah hiç güleceğim yoktu ya. Neyse oturup oturup artık bir can yapalım. Bayağı çete bakamadım bu arada, kusura bakmayın. <laughs> Aa, iyi mutana Oral abi seri mod. Tabii olur. Eyvallah, ne olsun, nick değişmiş, hayırdır. Şu kadın karakterler çok değişik ağlıyor. Kayıtlı ne yaparken yapmışlar. <laughs> Ya Asya yazmak istedim Nick'e kanka. Ha. Bütün serisini bitirdim mi? Sanırım God of War oyunundan bahsediyorsun. Okey. E ya çok iyi adam. Ha, harekete bir mod verilir. Bu harekete bir mod verilir hak edene. Ya aslında mod gerçekten bir tane gerçek bir mod şeyim var da bu konuda bir numaralı aday şu ana kadar Mert Eaton olacak gibi. Yani moddan isteğim şey olmayacak ama. Nasıl diyeyim? Chat'teki düzen müzen olaylarından ziyade şey için istiyorum modu. Klip alacak. Otu boku klip alacak. Yani haftalık bana böyle bir on beş yirmi tane klip çıkması lazım. Güzel anlar, komik anlar. Yok artık amına koyayım dediği, diyeceğimiz anlar. Parasını verirsen yapılır. Parası ne ola ki bunun Musto? Bitirdim fakat son P S dörde çıkanı oynamadım. Protesto. Şimdi biz bu adamı yerden alır mıyız? Oraya nasıl gideceğim ki amına koyayım? Bilmiyorum ki oraya nasıl gideceğim. Nerede bu adam? Ah adamı aldı. E hiç. Adam ölüyor.
Hatch de burada muhtemelen ya. Hatch de orada. Serhat, sende anahtar mı vardı?
Evet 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 evet.
Nerede asıldın ki sen?
Allah bilir.
Ah, gelmiş ki bu adam arkama, amına koyayım ya. Nerede öldün ki sen ya? Senin imkanı yok, bulamam ki ben nerede öldüğünü.
Abi kaptırmıştım ama haberin olsun.
Ne bileyim oğlum, çıkış kapısını bulamadım ki. Düştüğün yeri bulayım. <laughs>
Çıkış, çıkış kapısı şeydi, ilk jene oturduğumuz yerde.
Katil oraya gitti ya, o yüzden şey yapmadım oraya. Diğerine gideyim dedim de onu da bulamadık ki.
Hı. Kanka çok oldu be.
Ha. Bu arada sıfır perk performans nasıl? Tıs. Mustocum bir plebe daha abonelik hediye etmiş. Çok sağ olasın Mustocum. İşte ya, Musto gibi. Musto. Aç T D K'ya yaz. Adam yazıyor amına koyayım ya. İnanamadım ilk gördüğümde. Musto yazdım. Adam yazdı. Aradım. T D K yetkililerini aradım. Ya dedim bak dedim, burada bir yanlışlık olabilir mi? Dedim kelime karşılığı olan bir şey değil yani, bir isimden bahsediyor. Yok dedi, biz dedi defalarca yıllarca inceliyoruz dedi. Mustafa'ya dedi adam demeye uygun gördük dedi ya. <laughs> Sağ olasın Mustafa. More Twitchers than Watchers. iki bin yirmi bir G G is. Yeah. Bu bana çok tilt olmuş belli ki. <laughs>